Bu hani sözleşme bitince biz yeraltı kaynaklarımızı kullanmaya başlayınca Lozan Barış Antlaşması.
Hangi sözleşme? Lozan Antlaşması'nda nasıl bir madde var da biz yer altından kaynak çıkartamıyoruz?
Onu o kadar hani şu anda ya biliyorum, bildiğim için hani şey yapıyorum zaten.
Okudunuz mu Lozan Antlaşması'nı? Okudunuz mu?
Lozan'ın hani gerekli bir maddeleri var. Onları uygulayamıyoruz. Şu anda mesela niye hani Merkez Bankası'nda hani Türkiye Cumhuriyeti diye yazmıyor? Onun bile hani şeyi var. İnce.
Derler ki bu da bir halk hikayesi. Lozan 2023'te bitiyor mu? Uluslararası tüm anlaşmaların son maddesi o anlaşmanın ömrünü anlatır. Lozan Konferansı'nda çıkartılan ve anlaşılan maddelerin sonuncusu Lozan Konferansı'nın süresini belirlemez. Herhangi bir süre belirlenmediği için, Lozan herhangi bir süreyle sınırlandırılmadığı için Lozan Konferansı'nın süresi, ömrü, sınırı yoktur. Lozan kıyamete kadar var olacak bir antlaşma.
Lozan bizim için bir zaferdir. En azından bunun çok başarılı bir uzlaşma olduğunu herkesin kabul etmesi gerekir. Bu anlaşmada bir takım şeyleri ileri sürenler, 100 sene sonra bir daha tartışılacak ve bağlandı. Böyle bir şey yok işte, geldi 100. sene. Bunlar uyduruk, metinleri okur öyle konuşursunuz. Tabii okuması kolay değildir. Madde 1. Lozan'la bazı toprakları kaybettiğimiz, en başta 12 adaları Yunanistan'a teslim ettiğimiz tekrarlanıyor. Bunu Yunanistan'da savaşı kaybettiğini gizlemek isteyen bazı sahte tarihçiler de tekrarlıyorlar. Yani 12 adaların Türkiye'den çıktığı tasdik edildi diyorlar. Öyle bir şey yok. 12 adalar o zaman İtalya'nın geçici işgali altındaydı ve bu statü sürdü İkinci Harbin sonuna kadar. İkinci Harp'ten sonra da tabii hiçbir şekilde böyle bir iddiada bulunmak artık mümkün değildi. Müttefikler istedikleri gibi alıp verdiler.